Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu yayınımızda bu gece kılınacak olan nafile namazdan bahsedeceğim. Çok önemli bir namaz var. Öncelikle yayını beğenelim arkadaşlar. Yayına katılan bütün dostlarımız yayınımızı bir beğeni versin. Çok önemli bir namaz, çok önemli bir gece. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bu gece Ramazan-ı Şerif'in 6. gecesi, yani 6. teravihi kılacağız. Ramazan hızla geçiyor. Her geceye özel muhteşem namazlar var. Teravih namazının dışında tabii bunlar. Teravih namazını kesinlikle kılın, bırakmayın. İbni Mesud radıyallahu anh'ın rivayetiyle 6. gece kılınacak olan bir namazdan şu şekilde bahsediyor. Bir kimse bir Fatiha ve Ayetel Kürsi ile bir de Şehidallahu ennehu ayeti kerimesini hesapsız okuyarak 2 rekat namaz kılsa, Hak Teala o kuluna, ey kulum, bu namaz ile bütün günahlarını bağışladım. Artık bunun gibi güzel amellere başla. Er gibi ol. Güzel işlerden yüz çevirme diye nida eder o kula. <clears throat> Tekrarlayayım burayı. Bir kimse bir Fatiha ve Ayetel Kürsi ile bir de Şehidallahu ennehu ayeti kerimesi ile bunu hesapsız okuyarak 2 rekat namaz kılsa, Hak Teala o kuluna, ey kulum, bu namaz ile bütün günahlarını bağışladım. Artık bunun gibi güzel amellere başla. Er gibi ol, güzel işlerden yüz çevirme diye nida olunur. Şimdi bu namazı nasıl kılacağız? Niyetini nasıl yapacağız? Bunlardan bahsedeyim. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in 6. gecesi kılınacak olan nafile namazı kılmaya dedik. Allahu Ekber diyerek tekbir aldınız ve namaza başladınız. Namaza başlayınca Subhaneke'yi okuyorsunuz hemen. Subhaneke'yi okuduktan sonra Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Sonra Fatiha suresi okuyorsunuz arkadaşlar. Fatiha'dan sonra sadece bir adet Ayetel Kürsi. Evet, bir adet Ayetel Kürsi. <clears throat> Bundan sonra Şehidallahu ennehu la ilahe illahu ayeti kerimesi var. O da şudur. Hemen onu da söyleyeyim.
Ali İmran suresinin 18 ve 19. ayetidir bunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizul hakim. Pardon, sadece bu ayet. 19 yok. Ali İmran suresinin sadece 18. ayeti arkadaşlar. Anlamı da şudur. Allah hak ve adaleti ayakta tutarak kendinden başka tanrı olmadığını bildirdi. Melekler ve ilim sahipleri de bunu ikrar ettiler. Evet, ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç ve hikmet sahibidir. Bu misalleri insanlar düşünsünler diye veriyoruz diye buyurmuş Rabbimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizul hakim. Sadakallahu azim. Bu ayet arkadaşlar, bunu bilmeyenler ise ne okuyabilirler? Bunu bilmeyenler yerine İhlas suresi okusunlar. Hesapsızca. Burada geçen ifade Şehidallahu ayetini sayı saymadan içinizden geldiği kadarıyla okuyun denmiş. Bunu bilmeyenler İhlas suresini okusunlar inşallah yerine. Rabbim makbul buyurur. Siz yeter ki güzel bir niyetle bu namazı kılın. Ayetel Kürsi, Fatiha'dan sonra Ayetel Kürsi'yi okuduk. Ayetel Kürsi'den sonra bu ayeti bilenler bu ayeti okusunlar. Bilmeyenler İhlas suresini okusunlar. İstediğiniz kadar mesela 7 kere okuyabilirsiniz İhlas suresini. Ondan sonra rükû yaptınız. Rükûdan sonra secdeleri yaptınız ve kalktınız ikinci rekat için kıyama. Besmele çektiniz. Fatiha suresini okudunuz. Fatiha'dan sonra yine Ayetel Kürsi ve Şehidallahu ayetini okuyorsunuz. Bilmeyenler İhlas suresi okusunlar. Bu namazı ne zaman kılacağız peki? Akşam namazında vakit giriyor iftarla birlikte. İsteyenler iftarı yaptıktan sonra bu namazı kılsınlar. Ama teravihten sonra kılınması daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burada belli bir saat verilmemiş hadiste ama teravih namazından sonra İnşallah bu namazı kılabilirsiniz. Bu namazın mükafatı çok güzel. Allahü Teala bu namazı kılan kişiye, ey kulum, bu namaz ile bütün günahlarını bağışladım. Artık bunun gibi güzel amellere başla. Er gibi ol, güzel işlerden yüz çevirme diye nida eder. Evet, yarın gece içinde arkadaşlar, yarın akşam içinde muhteşem bir namaz var. Onu da anlatacağım. Belki bu akşam saat 11 gibi bu namazdan da bahsederim. Yarın akşam kılacağımız namazdan, yani 7. gecesi kılınacak olan namazdan da bu akşam saat 11'de bir canlı yayın yaparsam eğer o namazdan da bahsederim. Ve teravih namazının da faziletlerinden bahsedeceğim. Daha şimdi bir bulabilirsem hemen. 6. gece teravih namazını kılana Allah Celle Celaluhu Beyt-i Mamur'u tavaf edenin sevabı kadar sevap ihsan eder. Yani Kabe'yi tavaf etme sevabı vardır bu gece teravih namazını kılanlar için. O yüzden teravih namazlarını asla aksatmayın arkadaşlar. Her akşam mutlaka kılın. Camide kılın, camiye giderek kılın. Namazın adı yok. Namazın adı ve niyeti şu şekilde. Niyet ettim ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif'in 6. gecesi kılınacak olan nafile namazı kılmaya diyerek niyet ediyorsunuz. Yani bir ismi yok. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Rabbim bu güzel ibadetleri yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Birkaç gündür ben de biraz rahatsızım. Sesim biraz tuhaf çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Ama inşallah bugün biraz daha iyiyim. Yarın falan bir şeyim kalmaz diye düşünüyorum. Rabbim cümlemize şifa versin, cümlemize afiyet versin. Gazze'deki kardeşlerimize yardım eylesin. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım eylesin. Ramazan-ı Şerif'te tutmuş olduğumuz oruçlarımızı makbul buyursun. Günahlarımızı affetsin. Şu mübarek namazlar hürmetine bütün günahlarımızı affetsin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.